Herkese selamlar, merhabalar. Sıfırdan Matematik kampımızın 19. dersinde bir aradayız. Sadeleştirmelerin ikinci konusuyla bir aradayız. Kesirlerin pay ve paydasındaki ifadeleri sadeleştirecekseniz kesinlikle pay ve paydadaki ifadeler çarpım halinde olmalı. Evet, bakın şimdi 8 çarpı a bölü a. Burada ne yapacak? A'lar birbirini götürür. Cevabım 8 gelecektir arkadaşlar. Ya da şöyle düşün. A ortak parantezini aldığım zaman buradan 8 geliyor. Buradan A geliyor. Şuradan A'lar birbirini götürüyor gibi de düşünebilirsiniz bir bakıma. Ama bunu anladıysanız o kadar çok da spesifik düşünmeye gerek yok. 21A 3A. Bakın A'lar birbirini götürür. 21'i de 3'e böldüğüm zaman 7 gelecektir arkadaşlar. Çünkü bu 21A demek 21 çarpı A demektir ve çarpım durumundadır. Çarpım durumunda olduğu için biz böyle sadeleştirme yapıyoruz. Oraya da dikkat edelim. X kare bölü 3x. X kareye ben x çarpı x diye yazalım. 3x de zaten 3 çarpı x'tir değil mi? Bakın şuradaki aynı olan ifadeler. Özür dilerim. Bir daha şöyle göstereyim. Evet, alışmaya çalışıyoruz yeni şeyimize de alışamadık. Şöyle bir kez daha x çarpı x bölü 3 çarpı x yazdık. Bakın şuradaki x'ler birbirini götürür. Cevabım x bölü 3 haline gelecektir. Var mı sıkıntı? Güzel. Devam edelim. 2x kare bölü 8x küp. Bakın bunu 2x çarpı x diye yazabilirsiniz. Üst sayılarda hani tabanlar aynıysa üstler toplanır mantığından 1 artı 1'den 2 geliyor. Bölü aşağıya da 8x kare çarpı x yazalım. Böyle yazabiliriz ya da şöyle yazabilirsin. 8x çarpı x çarpı x şeklinde yazalım. X küpü açtım. Normal açılımı yaptım. Evet. Ufak bir üst sayı bilgisi biliyorsak çok rahatlıkla bunu anlamışızdır. Bakın x'ler birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. Ne geldi? 2 ile 8'e böldüğüm zaman 1 bölü 4. Aşağıda da x'im var. Cevabım 1 bölü 4x gelecektir. Var mı sıkıntı? Harikasınız. Yola devam edelim. Hocam bakın x eksi 5'ler ortak. Bak bunları götürebilirsin. Aynı şey. Götürebilirsin. Çarpım durumunda mı? Evet bakın çarpım durumunda. Çarpım durumunda olduğu için bunu götürebiliyoruz. 3 bölü 6 da nedir? 1 bölü 2'dir. Bakın misler gibi cevabım 1 bölü 2 geldi. Bakın x artı 1'ler aynı. Götürebilirsin. Çarpım durumunda olduğu için. Hocam altta bir şey yok. 1 var. Gizli bir 1 var. 1 çarpı x artı 1 x artı 1'dir. Hani 1 yazmasan da olurdu. 8 bölü 1'den buranın cevabı 8 gelmiş olacaktır. Evet buraya bakalım. Bunlarda ne yapacağız? Ortak çarpan parantezini almamız. Şimdi bakın aşağıdan başlayalım öncelikle. İstersen yukarıdan da başlayabilirdin ama. Bakın burada iki ortak parantezini alırsam buradan ne gelir? Bir x'im gelir, bir de eksi 3'üm gelir. Demek ki yukarıyı da buna benzer bir şey yapayım ki sadeleştirme olsun. Yoksa niye sorursun adam bana bu soruyu. Şimdi yukarıya iki parantezine de alabilirsin. 4 parantezine de alabilirsin. 4 parantezine aldığım zaman şuradan x gelir ki 4x olur. Bir de eksi 3'üm gelir. 4x eksi 12 haline getirebilirsin bakın. 4x eksi 12.
2x eksi 6. Güzel, doğru yapmışız. Bakın şuradaki x eksi 3'ler birbirini götürür. Cevap 4 bölü 2'den 2 gelir. Şunu iki katını alırsan zaten harbiden bakın 4x eksi 12 gelmiyor mu? Güzel, demek ki doğru yapmışız. Var mı sıkıntı? Güzel. Bunu ne yapacağız? Burada bakın x parantezini aldığım zaman yukarıdan c artı y geliyor. Aşağıda da x parantezini aldığım zaman b artı z geliyor. Bakın şuradaki x'ler birbirini götürür. Cevabım c artı y bölü b artı z'dir. Mesela böyle bir soru verildi. Ben c artı y'yi, b artı z dördünü biliyorum. X'i bilmiyorum. Bilmeme gerek yok zaten. X'ler birbirini götürüyor. Oradan da çok rahat bir şekilde cevaba gidebilir. Soru üzerinden düşünebiliriz. Geldim buraya hocam. Şimdi a eksi b, b eksi a. Bakın bu ifade sanki birbirine çok benziyor değil mi? Yukarıyı eksi parantezine alırsanız, eksiyle çarparsanız buradan bir eksi a gelir. Eksi eksi a'dan artı a yapar. Bir de b ile çarptığımız zaman eksi ile artı b'nin eksi b gelir. Aşağıda da b eksi a var. Bakın yukarısı b eksi a, aşağısı b eksi a. Bunlar birbirini götürür. Cevabım eksi 1 gelecektir arkadaşlar. Bu ifade önemlidir. Her zaman karşımıza çıkabilir. Yani düşünün ilerleyen konularda mesela çok daha iyi konular göreceğiz. Orada bile bu bilgi işimize yarayabilir. O yüzden bu sıfırdan matematik kampımızı küçümsemiyoruz diyoruz. Bakın aşağıdaki örnek. Bakın birbirine çok benziyor değil mi? Eksi parantezini alırsan yukarıdan bir eksi 4x'im gelir. Çünkü eksi eksi artı 4x yapar. Bir de artı 5y'm gelir. Artı eksinin çarpımından eksi gelir. Paydamızda da 5y eksi 4x var. Bakın 5y eksi 4x, 5y eksi 4x birbirini götürür. Cevabım yine eksi 1 gelmiş olacaktır. Güzel. Evet gençler. Bir sonraki dersimize. O da inşallah 17 Temmuz'da bir aksilik olmazsa. 19. dersi de bitirdik. 20 ve 21. derslerde sadeleştirmelere devam edeceğiz. Önemli bir kısım. Umarım anlaşılıyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hani siz burada 4-5 dakika olarak görüyorsunuz ama bunun hazırlanması vesaire yüklenmesi yine biraz zamanımızı alıyor. Emeğe destek için bir like seviniriz. Görüşmek üzere. Allah.